Merhaba arkadaşlar. Bugün size izleyen her akıllı insanın hayatını değiştirecek bir video çekmeye karar verdim. Bununla ilgili şunu göstereceğim. Bu elimde tutmuş olduğum bebek yüz yirmi dört bin lira ediyor deseydim siz bana ne derdiniz? Muhtemelen hepiniz saçmalıyor derdiniz, değil mi? Bu konuya daha sonra geleceğim. Bazı insanlar başlarında patron olmadan çalışamıyorlar. Bunun ben geçmişteki iş yaşantımda çok çok fazla örneğini gördüm. Mesela yılın en iyi elemanı, ayın ele-, elemanı, müthiş bir satışçı olan arkadaşlarım vardı. Gerçekten inanılmaz iyilerdi işlerinde. Sonra bir şekilde işi bırakıp kendi işlerini kurmaya karar verdiklerinde batmaları iki ay sürmedi. Neden? Çünkü bazı insanlar bir kamçıya ihtiyaç duyar. Tepelerinde birinin onları yönetmesine ihtiyaç duyar ve tembelleşirler. Aynı şekilde insanlar e-ticaret yapmakla ya da kendi işlerini yapmakla ilgili de bazen korkak davranabiliyorlar. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Ya işte benim böyle bir, e, gelirim yok, işte ben işte kenarda bir param yok yatırım yapacak. İşte ben şanssızım, babadan görmedik ki. Birçok bahaneyle kendilerini tüketir bitirirler. Ama beynin şöyle bir çalışma yapısı vardır. Siz eğer sürekli sonucu düşünürseniz beyin size çözüm üretmeye başlar. Ama siz sürekli eğer, e, excuse'lara yani bahanelere odaklanırsanız beyin sürekli bahane üretmeye başlar. Örnek veriyorum, ben beş senedir e-ticaret yapıyorum ve bu işten gerçekten çok güzel paralar kazanıyorum. En yakınımdaki insanlar, iki tane kardeşim, nasıl para kazandığımı, nasıl rahat ettiğimi gördükleri halde e-ticarete girmeleri çok uzun zaman aldı. Ancak bu senenin başında e-ticareti onları artık yalvar yakar ben soktum ve şu an gerçekten güzel paralar kazanıyorlar benim mentörlüğümde. Dışarıya ücretli verdiğim hizmetleri, e, benden bedava alabileceklerine rağmen, alabilecek olmalarına rağmen çok ağır davrandılar. Şimdi iki gün önce, üç gün önce bir video çekmiştim. YouTube'a çektiğim ilk videomdu bu. Orada bir şey söylemiştim. E-ticaret yapmak istiyorsanız, internetten para kazanmak, dolar kazanmak istiyorsanız mentalitenizi değiştirmeniz lazım. Türk gibi düşünmemeniz lazım demiştim. Bunu açıklayacak bir video olacak. Devamında bunları anlatacağım size. Neden? Çünkü sizin asla para vermeyeceğiniz şeylere insanlar çok çok fazla deli gibi paralar harcayabiliyorlar. Çünkü bu insanların paraları var arkadaşlar. Bizim ülkemizde bir ekonomik sıkıntımız var. Olabilir. Bu bizim için bir sorun değil. Hatta bu bizim için bir fırsattır. Eğer siz dolar kazanıyorsanız zaten sizin için hayat güllük gülistanlık oluyor. Günlük yirmi dolar kazanan bir insan zaten asgari ücretli bir çalışan kadar kazanmış oluyor ve bunu yapmak inanılmaz basit. Sadece ilk adımı atmanız gerekiyor. Şimdi size Etsy'de satılan çok ilginç ürünleri göstereceğim ve satış rakamlarından bahsedeceğim. Bunlardan bazılarıyla benim de doğrudan ilintim var, ilgim var geçmişte. Ee, o videoyu izledikten sonra, satılan ürünleri gördükten sonra kendinize söyleyeceğiniz tek şey, ben aptal mıyım? Sözüm meclisten dışarı. Ben neden bu paraları kazanamıyorum olması lazım. Gerçekten akıllı bir insansanız. Şimdi videoya geçiyoruz arkadaşlar.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi size Etsy'de satılan saçma ürünlerden bahsetmeden önce son bir şey söylemek istiyorum. Şu an YouTube'a videolar çekiyorum ve amacım gerçekten Türkiye'deki insanların hayatlarına dokunmak. Çünkü şuna inanıyorum. Bizim bir şekilde ülke olarak e, e-ticaret yapmamız, dolar kazanmamız, e-ihracat yapmamız lazım. Ülkemizi ancak bu şekilde kalkındırabiliriz. O yüzden bir kişinin bile hayatına dokunursam bu videolar sayesinde bu benim için gerçekten müthiş bir zevk olacak. Hatta yorumlarda belirtirseniz özel olarak ücretsiz bir şekilde de sizle vaktim yettiğince, elimde vakit olduğunca gerçekten ilgilenmeye çalışacağım. İleride Allah nasip eder, kanalımın abone sayısı büyür, istekler fazlalaşırsa bu tarz şeylerle de isteklerle de uğraşamayabilirim. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi sizi cesaretlendirecek bir video çekeceğim. Ee, bunun devamında da Etsy'de satılan saçma sapan ürünlerden insanların nasıl paralar kazandığını göstereceğim. İlk ürün Etsy'de girip arama çubuğuna spell yazarsanız, spell büyü demek, karşınıza böyle ürünler çıkacak arkadaşlar. Şimdi bunları ben hemen Türkçe'ye çeviriyorum. Evet. Büyüyü kır, ayrı çift üçüncü tarafın kaldırımı. bin liraya büyü satıyor arkadaşlar. Ondan sonra aşağı doğru iniyoruz mesela. Aşk büyüsü satan var. Son derece güçlü takıntı büyüsü satan var. İnsanlar Etsy'de büyü satıyorlar arkadaşlar ve hepsi yüzde yüz dolandırıcılık, buna emin olabilirsiniz. Ve satış rakamları da inanılmaz. Bakın bu büyüyü bin liraya satıyor. Toplam kaç satış olduğunu görünce şaşıracaksınız. yedi bin üç yüz satışı var. Büyü satarak elli bin satışı olan sayfa gördüm ben. Hatta geçmişte ben de çok merak edip en ucuz olanlardan iki dolarlık bir büyü aldım. Ee, zenginlik büyüsü aldım. Sadece merak ettiğim için, inandığım için değil, yanlış anlamayın. Kadın iki tane mum yakıp, e, ismimi de yanlış söylemiştim. Cengiz demiştim o zaman. E, bir tane yaprağın üzerine de Cengiz yazıp bana resmini yolladı ve büyünü yaptım dedi. Bu kadar basit yani. İnsanlar aptal aptal şeylere para vermeye çok meraklı. Siz sadece bu parayı alacaksınız. O kadar çok yöntem var ki ben bu kanalda onları o kadar çok anlatacağım ki size. Yani her videomda bir tane yöntem anlatacağım. Bunu yaparak para kazanabilirsiniz, bunu yaparak para kazanabilirsiniz diye tek tek anlatacağım. Siz kafanıza yatanı, kendinize uyanı yaptığınız zaman Etsy olur, başka platformlar olur. Diğerlerinden de bahsedeceğim size. Çünkü sadece Etsy yok, Etsy'ye benzer platformlar var. Benim uzmanlık alanım Etsy olduğu için ve en bilineni de Etsy olduğu için genelde Etsy üzerinden yürüyeceğim bu anlattığım ürünlerde. Ama çok fazla platform var. Hepsi için video çekeceğim. Lütfen beni takipte kalın. Hiçbir videoyu kaçırmayın. İkinci olarak büyüden sonra geçtiğimiz zaman mesela şu resmi gördüğünüz zaman bu tahtayı satıyorlar arkadaşlar. dört bin lira gibi bir rakama. Bir de bu pirinç çubukları satıyorlar.
Kaç para? dokuz bin lira gibi bir rakama satıyor. dört tane pirinç çubuk. Bunu bizim sanayideki Ahmet Usta'ya gitsen on dakikada sana halleder. Bu nedir peki <laughs> diye sorduğunuzda söyleyeyim size. Bu meditasyon e, gücünüzü arttıran, çakralarınızı açtığına inanılan onlar tarafından bir alet. Bunun altında meditasyon yaparsanız çakralarınız daha çabuk açıyor, aç, e, açılıyormuş. Tabii yerseniz. Ya böyle bir şey satıyor adam. Düşünebiliyor musun? dört tane çubuğa dokuz bin lira gibi bir rakam biçmiş. Yani muhtemelen bunun karşılığı tabii ki Türk parasıyla beş yüz dolar falan ama e, sonuç itibariyle beş yüz dolar da olsa şunu satabiliyor. Ya bunu sen neden yapmayasın? Sadece bu çubuklara anlam yüklemiş. Mesela Türklerin çok fazla yaptığı bir iş söyleyeceğim şimdi size. Hemen sırayla geliyorum. Kahve okuması. Yani bildiğiniz kahve falı. Kahve falı satıyorlar. Bakın kaç paraya? doksan dokuz liraya satan var. iki yüz yirmi sekiz liraya bak satan var. Kahve falı. Mesela kaç para? beş yüz elli bir tane satışı var. Pardon, beş yüz elli bir satış yok, yanlış oldu. Özür dilerim, beş yüz elli bir yorumu var. bin altı yüz elli beş tane kahve okuması yapmış bu insan. Muhtemelen bunların içerisinde Türkler de vardır. Gördüm daha önce ben çünkü Türkiye'den çok yapanı bunu. Kahve okuması satıyor. Deli gibi alınıyor arkadaşlar. Yani Etsy'ye coffee reading yazdığımda kaç tane sonuç çıkmış hemen şuradan bakayım. on bir bin sonuç çıkmış kahve okuması yazdığımda. Yani kahve falı yazdığımda. Mesela tarot falı. Tarot falı satıyormuş. Gene aynı sayfa. Şimdi az önce size bebek göstermiştim. <laughs> Daha önce ben bunu yapmayı denedim. Bu adam bu bebekleri yüz yirmi dört bin lira gibi rakamlara satıyor. yüz bin lira gibi yani Türk parasıyla rakamlara satıyor. Ee, bunlar <laughs> çok inanılmaz komik şeyler. Ee, bunlar ruh yardımcısı olarak geçiyor bunların. Kremlin deniyor bunlara. Bunu alan insana işte zenginlik, bereket, işte sağlık getirdiğine inanılan bebekler. İşte adam, ben daha önce okuduğum için söyleyeyim. İşte içinde amentis kullandım diyor. İşte şu şu büyüleri yaptım bebeğe diyor. Bunu sana satıyor bir şekilde. Ben geçmişte bayağı bu adamı görüp kafaya yormuştum. Sonra bu bebeklerden bir şekilde yaptırdım. Bir yerde bunu yaptıkları kadar tabii ki kaliteli olmadı ama ben de dedim ki yani bu yüz bin liraya satıyorsa ben de on bin liraya satayım. Deli gibi satarım falan diye bir mantık. Ürünleri listelediğim gün telif attı bana. Ürünleri kaldırmak zorunda kaldım. elli tane bebek şu an <laughs> elimde duruyor yani. Hiçbir şekilde satış yapamadım. Olsun, başarısız bir deneme de olsa benim için denemeydi. Kaç param gitti derseniz bebekleri yaptırmaya o zaman iki bin on sekiz falandı. beş yüz lira bir para vermiştim. beş yüz liraya gerçekten iyi bir bilgi öğrenmiş oldum bence. Belki beş yüz liralık bir kurs almış oldum. Önemli olan dediğim gibi başlamaz. Başlamak. Zarar da edebilirsiniz belki küçük küçük. Ama zaten benim burada anlatacağım yöntemler, bu kanalda anlatacağım yöntemler İnsanların sermaye sahibi olmadan yapabileceği şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Çünkü elinde iki yüz üç yüz bin lira, bir milyon lira bir sermayesi olan herkes ticaret yapabilir bir şekilde. Bunun için zaten e, sermayeniz varsa gidip bir danışmanlık şirketiyle anlaşıp size yol göstermelerini de isteyebilirsiniz. Ama benim amacım evinde ev hanımlığı yapan Ayşe abla da para kazansın. İşten yorgun abi, argın gelen Mehmet kardeşim de para kazansın. Anlatabiliyor muyum? Herkes bu işten bir şekilde para kazansın. Evet, part time olarak da yapabilirsiniz. Yani ben senelerce bu işi işten geldikten sonra yaptım. Kendi işimi bırakmak benim için de çok zor oldu. Çünkü ben de alışmıştım sürekli bir sabit bir maaş almaya, maaşımın gelmesini görmeye. Çok fazla para kazanıyordum. Yani şöyle söyleyeyim, ilk başladığım e, zaman Etsy'ye ben asgari ücret o zaman iki bin lira civarlarındaydı. Ben dört beş bin lira civarı para kazanıyordum kendi yaptığım işte. İlk ayımda on bin lira kazandım mesela. Yani bu gerçekten ilk başlayanlar için çok zor bir. Bakın o paraları kazanmama rağmen işimi bırakmam dört sene sürdü. Kendi özelimde de söylüyorum bunu. Tabii ki bunu siz de bir şekilde e, ilk etapta başlarsınız. Baktınız çok güzel para kazanıyorsunuz. Tamamen bu işlere odaklanabilirsiniz. Ondan sonra bakın mesela Türkiye'de asla satılmayacak bir şey. Tahtaya yazmamış bunu. Bu arada onu söyleyeyim. Buraya bir slogan yazmış. Sadece bir slogan. Bunu az buçuk Word bilgisi ya da az buçuk Paint bilgisi olan herkes yapabilir, değil mi? Burada indirilebilir bir dosya satıyor arkadaşlar. Amerikalı bunu geliyor, indiriyor. Kendi yazıcısından bastırıyor, çerçeveleyip duvara, çerçeveleyip duvara asıyor. Sadece bu yazıyı satıyor arkadaşlar. Buna printable wall, wall art deniyor Amerika'da. Mesela kaç satış yapmış? Bu yeni bir sayfa. altı yüz on sekiz satış yapmış. Mesela sadece bakın bu şekilde yazmış. iki bin tane satışı var otuz dokuz ürünle. Sadece yazdırılabilir. Bunu bu arada tekrar söylüyorum. Bunu alan insanın evine kargo ile bir şey yollamıyorlar. Siz sadece bunu yazdırma hakkını alıyorsunuz. Bu resmi indirip, e, printerınızdan yazdırıyorsunuz. Duvarınıza asıyorsunuz. Bakın yani bu resimlerin çoğunu kendisi yapabilecekken buna para verebiliyor insanlar. Şimdi ben bu videoyu neden çektim? Biraz sizi gaza getirmek için, yapabileceğinizi göstermek için. Etsy'de ben farklı platformlarda da para kazanabileceğiniz onlarca yol biliyorum. beş senedir özellikle hiçbir şekilde fiziksel ürün satmadım ben. Yani fiziksel ürün satışlarım oldu. Ama, e, bu yüzde on, yüzde yirmiyi geçmemiştir. Yani fiziksel ürün beni yoruyor. Sevmiyorum. Dijital ürünleri daha çok seviyorum. Niye? Fiziksel ürün. Örnek vereyim. Daha bir ay önce Kore, e, Kore değil pardon. Amerika'ya bir kargo yolladık. Daha önce, e, Şeyden balayına gittiğimde e, Kapadokya'dan almıştım. Bilirsiniz bu Kapadokya heykelleri oluyor işte, peri bacaları heykelleri falan. Yollarken kırıldı. E, müşteriye parasını iade etmek zorunda kaldım sayfamıza bir zarar gelmesin diye. Hani bu tarz şeylerle karşılaşabiliyorsunuz ama dijital bir ürün e, sattığınız zaman e, hiçbir şekilde ne bir kargo ücretiniz oluyor, işte ne müşteri memnuniyeti oluyor. Ya parasını geri iade etmek zorunda da bile değilsin dijital üründe. Çünkü indirilebilir olduğu için para iadesi diye bir şey yok. Ama ben bazen mesela memnun kalmayan ürün e, müşterilerime ya da iyi olmak için paralarını iade edebiliyorum. Çünkü parasını iade ettiğimde cebimden bir şey de eksilmiyor. Yani iki yüz elli liralık bir ürün satmışım mesela. Ben ona bir ürün yüklememişim ki, yollamamışım ki. Dijital bir içerik satmışım sadece. Geri iade etsem ne olur? Benden eksilen bir şey olmuyor. Beni bir zarara sokmuyor. Hatta insanların takdirlerini kazanıyorum bazen. Aynı müşteri sonra dükkanımdan beş altı farklı yerde alışveriş yapmış olabiliyor. Bu videoyu çekmemdeki amaç dediğim gibi şu an bu videoyu izleyen herkesin hayatına dokunuyor olabilmek. Lütfen videolarımı takip edin, kanalıma abone olun, bildirimleri de açın. Çok fazla içerik paylaşacağım. Hedefim bu. Çok fazla yani e, gücüm yettiğince, çok fazla da vaktim olmuyor. Her gün bir ya da iki video çekerek nasıl internetten para kazanabilirsiniz? Ne tarz dijital ürünler üretebilirsiniz? Bunları nasıl listeleyebilirsiniz? Hepsini anlatacağım. Etsy'de listeleme kısmına, mağaza açma kısmına gelince bunu zaten insanlar e, daha önce YouTube'da çekmişler. Amerika'yı tekrar keşfetmenin anlamı yok. Gidip oradan izleyebilirsiniz. Zaten bir internet sitesine kayıt olamıyorsanız bu işi de yapacak haliniz yok yani. Çünkü çok kolay bir iş bir internet sitesine kayıt olmak. Daha önce defalarca yaptığınız bir iş. Listeleme kısmına gelince evet, S E O gibi detaylar var. Profesyonelleşmek gereken detaylar var. Bunlarla ilgili ilerleyen zamanda bir video çekeceğim. Dijital içeriklerinizi nerelerde tanıtabilirsiniz? Sosyal medyayı bu konuda nasıl aktif kullanabilirsiniz? Amerikalı müşterilere nasıl ulaşabilirsiniz? Facebook, Facebook Marketplace'ı nasıl kullanabilirsiniz? Nasıl sayfanıza e, müşteri çekebilirsiniz? Bununla ilgili videolar çekeceğim. İnşallah beni takipte kalırsanız, söz veriyorum, bu kanalı takip eden ve dediklerimi uygulayan herkes bir gün iyi ya da kötü bir şekilde internetten para kazanacak arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.